Evet, stüdyo konuğumuz Çevre Mühendisleri Odası Yönetim Kurulu Başkanı Baran Bozoğlu. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, Ankara'da özellikle suyla ilgili çok önemli tartışmalar var. Onunla başlayacağız. Tabii farklı iki dosyamız daha var ki bunlar pek konuşulmamış ve bilinmeyen konular. Onları da ayrıntısıyla değerlendireceğiz. Ama dün suyla ilgili Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı da açıklamalarda bulundu. Ee, sizin ilk olarak bir iddianız vardı e, birkaç odayla birlikte ve sonrasında yanıt da geldi. Son durum nedir? Ankara'da suyla ilgili ne gibi sıkıntılar var? Ne gibi tespitleriniz var?
Şimdi Emre Bey, biz pazartesi günü yaptığımız basın toplantısında çeperimizde yaşanan bir problemi, Ankara'da yaşanan somut bir problemi, yani bir halk sağlığı problemi, ishal vakalarındaki artışları e, gündeme taşımak ve buradaki problemin ne olduğuna dair ilgili kurumların açıklama yapmasını yapmaya davet etmek istemiştik ve bir problem olduğunu ortaya koymuştuk. Bu problemin temelde birkaç kaynağı olabilir dedik. Bunu zaten e, e, zihni çalışan herkesin söyleyebileceği bir konudur bu. Su konusunda bir problem olabilir, besinlerden kaynaklı bir problem olabilir ya da başka bir salgın vakası olabilir. Tıpkı Ebola virüsü gibi. Bunun üzerinden dedik ki öncelikle içme suyumuza bakalım. İçme suyumuzda bir problem var mı yok mu? Buna dair bir çalışma yapalım, bir açıklama isteyelim dedik. Dosyayı açtığımızda ciddi problemlerle karşılaştık. E, kaldı ki biz o günlerde şunu söylemiştik. Kızılırmak'tan üç yüz bin metreküp, üç yüz seksen bin metreküplük su verildi günde. Yani Ankara'nın günlük su ihtiyacı bir milyon iki yüz bin metreküp veriliyor. Bunun üç yüz seksen binin Kızılırmak'tan geldiğini, Kızılırmak suyu arıtılmadan mevcut arıtılan suyla karıştırıldığını ve içerisinde sülfat yoğunluğunun çok yüksek olduğunu söylemiştik. Bunları o güne kadar bir problem yok, bir problem yok diye geçiştirdiler. Ta ki biz açıklama yaptıktan sonra, basın da bu işin üzerine gittikten sonra Sayın Gökçek dün bir açıklama yaptı. Çok keyifli bir açıklamaydı. Çok gülümseyerek izledik, eğlenerek izledik. Ama içerisinde hiçbir bilgi yoktu. Yaptığı açıklama hiçbirisinde bilgi yoktu. Ve birçok çelişkiyle beraber bu açıklamayı yaptı. E, açıklamanın içerisinde hiçbir dediğim gibi e, ifade bulunmadı ve hiçbir ölçüm sonucunu ortaya koyamadı. Yani bir raporu, örnek vermek gerekirse tablolarla ölçüm sonuçlarının hiçbirisini ortaya koyamadı. Ve ifade ettiği bir takım e, problem noktalarının ben birkaç tanesini ifade etmek istiyorum izninizle.
Buyurun lütfen.
Örneğin şunu söyledi, üç dört aydır toplamda otuz milyon metreküp suyu Ankaralılara verdim dedi. Bakın üç dört aydır. Bundan haberiniz var mıydı? Düne kadar yoktu. Yani insanları bilgilendirmedi bugüne kadar. Yani üç dört aydır siz bir Büyükşehir Belediye Başkanı olarak, ASKİ Genel Müdürlüğü olarak insanlara Kızılırmak suyunu veriyorsunuz ve bunu kimseye söylemiyorsunuz. Böyle bir bilgi eksikliği, insanlara, insanların bilgi saklama süreci olabilir mi? Yani bu bilgi gerçekten de Ankara'da yaşanan e, antidemokratik uygulamaların, bilgiden kaçış noktalarının Ankara'da çok içselleştirmeye başladığını ortaya koydu. Yani bu bir itiraftı aslında. Bizim söylediğimiz doğrudur. O güne kadar ASKİ Genel Müdürü biz vermiyoruz diyordu.
Ortaya çıktı. Bunu teyit ettiler. İkinci konu neydi? Sayın Gökçek orada bir biliyorsunuz su içti. İçtiği su paket suydu. Ondan birkaç dakika önce paket sularının problemli olduğunu, güneş ışığı altında kaldığı zaman sıkıntı olacağı dair doğru cümleler kurdu. Fakat açtı kendisi bir paket su içti. sıfır nokta üç litrelik bir paket suyu kendisi paketlemiş. Belirlen nereden geldiğini bilmiyoruz, nasıl paketlendiğini bilmiyoruz. O suyu içti. Bundan yıllar önce hatırlarsınız Çernobil faciasından sonra değerli bir bakanımız çay içmişti. Sonra da kanserden vefat etti. Allah rahmet eylesin. O bakanımız gerçek çay içmişti. Bakın, gerçek çay içmişti. Dün yap, açıklama yapan Sayın Gökçek paketlenmiş su içti. Yani musluk suyu içmedi. Bu da başka bir problemli konuydu. Çelişkili noktaydı. Diğer çelişkili nokta şuydu. E, cihazlar üzerinden, işte yüz liralık bir cihazda üç yüz liralık cihazımız var bizim. Daha pahalı cihazımız var, daha iyi ölçüm yapıyoruz dedi. Cihazların e, fiyatları onların ne derece iyi ölçüm yapıp yapmayacaklarını karşılamaz. Çok ucuz cihazlarda ağır metal ölçmek için kullanılabilir. Ama kuşkusuz o cihaz zaten e, kirliliğin ne olduğunu gösterebilen bir cihazdır. Biz zaten meslek odası olarak bunu hiçbir zaman savunmadık. O cihaz sadece minerallerin ve ağır metalleri gösteren bir ifade. Bu da yanlış bir ifade olarak kullandı. Diğer çelişkili bir konu çok önemlidir bakın bu. Dünya Sağlık Örgütü'nün raporlarını ortaya koydu ve Amerika Birleşik Devletleri'nden getirdiği, şey, Amerika Birleşik Devletleri Çevre Koruma Ajansı'nın, E P A'nın e, internet sitesine indirdikleri raporları okudular. Ve o raporda kendi ağzındaki cümleyi söylemek istiyorum. Kendi kullandığı cümleyi söylemek istiyorum. Küçük çocuklara altı yüz otuz ile bin yüz elli miligram bölü litrelik su verilmiş. İshal vakaları görülmüş fakat bunun sadece sülfattan olmayabileceği, diğer minerallerden e, ve patojen mikroplardan olabileceğini ifade etti. Yani sülfattan değil ifadesi yok orada. Sülfat da var ama başka şeylerde bunun nedeni olabilir. Kendi cümlesiyle aslında ince bir detaydır bu. Bunu kimse ifade etmedi orada. Bunun da olabileceğini ifade etti. Şimdi biz açtık. E, Sayın Gökçek'in kullandığı raporları inceledik. Bunu değerli vatandaşlar çok rahat bir şekilde İngilizce olarak e, içme suyunda sülfat diye attıklarını bulabilirler. Çok daha fazla makaleleri bulabilirler. Sayın Gökçek ilginç bir şekilde e, buradaki İngilizce cümleleri sanırım danışmanları veya kim çevirdiyse e, ya doğru çevirmemişler ya da bazı paragrafları çevirmeyi unutmuşlar. Biz onları bulduk. Bunların bir tanesi E P A'nın e, işte insan, değerli dinleyiciler arattıklarını göreceklerdir. E P A'nın e, site, internet sitesinde net bir şekilde sülfatın e, anlık konsantrasyon değişikliklerinde e, bu e, ishal vakalarıyla karşılaşabileceğini açık bir şekilde yazıyor. Yani Sayın Gökçek'in okumadığı kısmından örnek vermek istiyorum. Bu da bizim Twitter adreslerinde falan tweetlendi. Onların da değerli arkadaşlar görebilirler. Diğeri de Dünya Sağlık Örgütü'nün raporundan. O rapor da burada elimizde. Raporda şöyle adını şöyle koyalım. Burada çok rahat bir şekilde insanlar bulabilirler.
E, altında geçen, ben o cümleyi özellikle bu rapor gördüğünüz gibi, altında geçen cümle de bu.
Evet.
Başka bir okunmayan cümleden bir tanesi de bu. Burada da e, yüksek sülfatın e, yapabileceği, ishal yapabileceği söyleniyor. Şimdi bizim derdimiz burada hani hangisi sülfat yapıyor mu, yapmıyor mu, ne kadar yapıyor, ne kadar miktar yapıyor değil. Burada Sayın Gökçek'in hani e, verdiği bilgilerdeki eksikleri biz şu an tamamlıyoruz. Yani bunu bütün halk sağlıkçılar bilir. Sülfatın e, sülfatın e, ishal yapabileceği, suyun içerisindeki diğer minerallerle buluşunca farklı etkiler yapabileceği, insanların insana değişiklik gösterebileceğini herkes bilir. Halk sağlıkçıların hepsi bilir ama Sayın Gökçek'i o kısımları çevirmemişler. Diğer şey şuydu, e, diğer problemli konu şuydu. Sayın Gökçek dün hiçbir rapor ortaya koymadı. Hiçbir analiz sonucu ortaya koymadı. Bakın biz bir iddiada bulunuyoruz. Hani insanlar bize bir raporunuz var mı diyor. Bize diyoruz ki bu soruyu Halk Sağlığı Müdürlüğü'ne sorun. Çünkü yönetmelikler, kanunlar bir laboratuvar kurmuş, bizim vergimizde bir laboratuvar kurulmuş, cihazlar alınmış. İnsanlara günlük suyu ihtiyacına dair ne gibi problemler olabileceğini ortaya koysunlar diye devletin bir laboratuvarı var. Bu açıklama yapsın diyoruz. Analiz sonuçları açıklasın diyoruz. Bugüne kadar bir analiz sonucu yayınlandı mı? Yayınlanmadı. Dün Sayın Gökçek rapor diye neyi ortaya koydu? Bakın bunu ortaya koydu. Sağlık Bakanlığı'nın yayınladığı dört paragraflık, içerisinde bir tane bile bilimsel verinin olmadığı, sülfata dair, ağır metallere dair, mikroplara dair bir tane bile bilginin olmadığı, bilimsel olmayan bir doküman paylaştı. Peki bu dokümanın neresinden tutsanız böyle elinizde kalıyor. Nereden tutsanız elinizde kalıyor. Bakın bu dokümanda ne diyor? Çok ilginç şeyler var. Bu dokümanda diyor ki e, ishal vakaları münferittir, henüz salgın durumuna gelmemiştir. Kabul edildi. Yani ishal vakası oldu, herkesin şeyinde, gözünün önünde. Diğer problemli konuda iki aydır, bakın bu kurum bunun için kurulmuş, iki aydır dört milyon nüfusu olan, bir milyon yüz binden fazla konutun olduğu, yirmi beş tane ilçenin olduğu devasa bir başkent, Türkiye'nin başkentinde iki aydır sadece dört yüz yetmiş sekiz tane su numunesi aldık diyor. Günde ortalama yedi numune yapar. yirmi beş ilçenin hangi birinden aldınız bu numuneleri? En azından her bir ilçeden bir tane numune alın da insanlar desinler benim ilçemde problem yok, var mı yok mu görsünler. Ve bu raporlar nerede? Biz bunu görmek istiyoruz. Altına oradaki değerli çalışan arkadaşlarımız, burada yazan, yaptık diyen arkadaşlarımız, oradaki laborant çok değerli, çok bilgili arkadaşlarımız, hiç şüphemiz yok. Onlar da emekçi insanlar, çalışan insanlar. Bu arkadaşlar bunun altına imza atsınlar. Şube müdürleri, daire başkanları, yöneticileri, halk sağlığı müdürü imza atsın, bunu internete yayınlasın. Ben bugünün değil, yirmi yıl önce içtiğim suyun da ne olduğunu bilmek istiyorum. Bu benim en doğal vatandaşlık hakkım. Bunu ortaya koysunlar. Koymadıkları sürece görevlerini yapmıyorlar demektir. Kimse kusura bakmasın.
Yani sizlerin odalı, odada olarak talepleriniz e, bu salgınların tam olarak net bir şekilde araştırılması ve yirmi gün önce verilen suyun da değerlerinin her şekilde ortaya konulması.
Evet, kesinlikle. Şu an kimse bize sudan kaynaklı değildir diyemez.
Bu ispatlanmış değil.
Yani temel...
Ve son cümlemi söyleyeceğim bu konuyla ilgili.
Buyurun.
Çünkü dediğiniz gibi çok önemli konular var.
Evet.
Son cümlemi söyleyeceğim. Biz bugün e, bu konu aslında Türkiye'de yaşanan büyük bir problemi ortaya koydu. Umarım bu tartışma, Ankara'da başlayan tartışma tüm Türkiye'deki problemleri çözer. Hiçbir yerde, hiçbir kentimizde, hiçbir vatandaş şu an musluğundan akan suya dair güncel olarak bilgiye, bilgiye ulaşamıyor. Halk Sağlığı Müdürlüklerinden öyle bir açıklama yok. Geçtiğimiz yıllarda Çevre Şehircilik Bakanlığı, eskiden Çevre Orman Bakanlığı bir çalışma başlatmıştı. E, hava kirliliğine dair ölçüm cihazları kurdular ve bunları online olarak internet üzerinden yayınlıyorlar. Yani iyiliği kötülüğü tartışılır, ne kadar verimli çalışıp çalışma tartışılır ama bir irade konmuştu o zaman. Aynısını biz bütün kentler için, İstanbul için, Ankara için, Diyarbakır için, Sivas için, hepsi için istiyoruz. Bunlar online olarak yayınlansın internet sitemize güncel olarak ve bu laboratuvar akredite laboratuvar olsun, uluslararası tanınırlığı olsun. Bunun için de bu akşam saat sekizde ne içtiğimi bilmek istiyorum hashtag ile, başlığıyla Twitter'da kullanılıyor biliyorsunuz. O başlıkla sosyal medyada vatandaşların destek vermesiyle bu çalışmayı yapmak istiyoruz. Ne içtiğimi bilmek istiyorum. Bu kadar.
Evet.
Bu konu burada başladı. Bu konu şununla sonlansın. Halk Sağlığı Müdürlükleri laboratuvarlarını güçlendirsinler. Biz de destek olalım meslek olarak. Yanlarındayız sonuna kadar. Belediyenin yanındayız sonuna kadar. Yeter ki halkımızın bizden içtiği su sorunu çözülsün ve insanlara ne içtiğine dair bilgi versin. Bu çok meşru, somut bir taleptir. E, bu mücadeleyi başlatıyoruz ve herkesin destek vermesini istiyoruz.
Peki şimdi e, suyla ilgili konuya soru geldikçe veya ayrıntı oldukça yine döneriz. Ama e, çok çok önemli bir konu daha var. E, Çevre Mühendisleri Odası olarak belki de ilk defa e, televizyonda konuşulacaktı.
Evet.
Daha önce bir iki <clears throat> gazeteye bununla ilgili demeç verdiniz. E, Tuz Gölü ile ilgili çok önemli iddialarınız var. Tuz Gölü bitiyor, yok oluyor diyorsunuz. Bu önemli bir sav ve bu e, sadece bugüne değil, son birkaç yıllık e, birçok faaliyetin sonucu olarak unutulmuş bir yapı olarak e, ele alıyorsunuz. Tabii pek çok fotoğraf da var, arkadaşlarımız da gösterecek. Tuz Gölü'nün daha önceki görüntüleri de zaman zaman ekrana yansıyacak bu konuşmalar sırasında. Tuz Gölü'ndeki sıkıntı ne? Daha doğrusu Tuz Gölü'nün önemi ne? Biraz oradan başlayalım.
Evet. Şimdi tabii bizler büyük kentlerde yaşayan insanlar olarak genelde kent içerisindeki problemleri genel olarak gündemimize alıyoruz. Bu belki de yaptığımız hatalardan bir tanesiydi. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde Sayın Orman ve Su İşleri Bakanımız bir açıklama yaptı ve dedi ki Konya Kapalı Havzası'nda ciddi bir kuraklık problemi var ve hidrojeolojik kuraklık sürecine girdik. Yani Türkiye zaten yedi yılda bir rutin bir meteorolojik kuraklık olduğunu biliyorduk. Buna dair tartışmaları zaten yaptık. Ve dedik ki biz o zaman madem böyle bir kuraklık var, çeperimizdeki göllere, akarsuları bir inceleyelim. Çünkü Tuz Gölü bugün Türkiye'ye su, tuz sağlayan ama aynı zamanda geniş bir coğrafyada ekosistemini geliştiren bir ekosisteme sahiptir, bir yapıya sahiptir, bir habitattır aynı zamanda. Tuz Gölü'nü bir inceleyelim dedik, hani yakın bir çalışma ve korkunç sonuçlarla karşılaştık. Korkunç bir hukuksuzlukla, korkunç bir problemle karşılaştık. Tuz Gölü parsellenmiş durumda.
Parsel parsel e, satılmış ve e, ciddi anlamda yok edilme tehlikesiyle karşı karşıya olmuşlar. Sanki Türkiye'de bir kuraklık yokmuş gibi, sanki Konya Kapalı Havzası bitmemiş gibi, sanki e, doğamız yok olmuyormuş gibi, e, sanki küresel iklim değişikliği gibi bir tartışma yokmuş gibi kimse bu bölgeye dokunmuyor. Bu hukuksuzluklar şu anda devam ediyor. Bütün bölgede ciddi bir kuraklıkla karşı karşıya Tuz Gölü. Şimdi peki Tuz Gölü neresi? Tuz Gölü Ankara ve Konya içerisinde, il sınırı içerisinde kalan Şerefli Koçhisar'ın çok yakında olan bir göl ve Türkiye'nin ikinci büyük gölü.
Evet.
Van Gölü'nden sonra ikinci büyük gölü ve yedi bin dört yüz on dört kilometre kareye sahip devasa bir gölden bahsediyoruz. Bu göl Türkiye'nin yüzde kırk tuz ihtiyacını karşılıyor. Nereden karşılıyor? Eskiden Tekel tarafından kurulan üç tane tuz üretim tesisi vardı. Bunlar iki bin altı yılında özelleştirildi ve iki bin otuz iki yılına kadar oradaki tesislerin özel şirketler devam ettirecek. Yani mevcut tesisleri zaten Tekel kurmuş, devam ediyordu. O dönemlerde iki bin üç yılında bakın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ilk defa meclisimizde bir göle dair bir çalışma komisyonu kuruluyor iki bin üç yılında ve o komisyon bu gölü inceliyor. Burada ciddi bir kirlilik olduğunu, ekosistemin tükenmeye başladığını ve yeni çalışmaların bu alanda yapılmaması gerektiğini ifade ediyor. Biliyorsunuz tuz sadece gölde elde edilmiyor. Kaya tuzu da ayrı bir e, ocak olarak, yani madencilik faaliyeti olarak karşılığı duruyor. Türkiye'nin çeşitli yerinde bu yapılıyor. Yani biz tuz gölünden tuz almaya muhtaç değiliz.
Evet.
Türkiye başka yerden de bu tuzu temin edebiliyor. Şimdi bu gerçek ortadayken e, ve burası birinci derece doğal sit alanı. Bakın birinci derece doğal sit alanı. Yani o normal mevcut işletmeler duruyor. Diğer bölgenin tamamı birinci derece doğal sit alanı. Aynı zamanda önemli bir kuş alanı. Yani garip bir şekilde siyasi iradenin kuşlarla ilgili bir problemi var. Yani nedir bu kuşların?
Üçüncü Havalimanı'nda da karşımıza çıkmıştı değil mi?
Ya üçüncü havalimanı, hızlı, yani yüksek hızlı trenler, ya bu kuşların çektiğini Türkiye'de hiçbir yere çekmemişlerdir herhalde. Kuşlarla ilgili bir problemimiz var. Bunu bir çözmemiz lazım. Ama burada da şu durum var. Flamingoların, yani Avrupa'dan göç eden ve e, çok gerçekten de çok değerli kuşlardır bunlar, bilirsiniz. Hem görüntüsüyle hem de ekosisteme katkısıyla. Flamingoların e, nesli tükenmekte olan bu kuşların e, geçiş bölgesidir Tuz Gölü.
Hı hı.
Bu Tuz Gölü'nde yaşayan çok değişik e, bakteriler vardır, e, şeyler vardır, mikro, mikroorganizmalar vardır. Bunları beslenerek e, hayatlarını yaşar. Hatta Tuz Gölü civarında giden insanlar zemindeki o pembeliği de göreceklerdir. Onun bir kısmı o mikrobiyolojik faaliyetten kaynaklıdır. Bu onun, e, kuşlar için gereklidir. Kılıç gaga, angıt ve benzeri kuşların yanı sıra işte yağmurcular, turnalar ve yaban kazları gibi birçok kuş türünü de burada barındırıyor. Yani önemli bir kuş sahası. Yani dolayısıyla ekosistemin önemli bir parçası. Çok önemli bir bitki alanı ve Ramsar Sözleşmesi. Bakın sulak alanlarla ilgili bir problemimiz var bizim.
Yani
Türkiye nerede sulak alanlar oraya yapılaşma, yapılma kaygısı da var. Ramsar Sözleşmesi'nde E, sulak alan kapsamına alınmış ve A sınıfı bir sulak alan. Yani mutlaka korunması gereken, çok değerli, çok kıymetli bir sulak alan burası. Biz bunun altına imza atmışız ülke olarak. Koruyacağız diye söz vermişiz uluslararası alanda ve Türkiye'de söz vermişiz. En önemli bir endemizm e, merkezinden bir tanesi. Yani çok kıymetli ve özellikle kuraklık dönemlerinde mutlaka korunması gereken bir bölge. Peki ne yaptılar bu bölgeye? Sanki hiç başka alan yokmuş gibi, sanki Türkiye başka yerden tuz bulamazmış gibi gittiler iki bin on bir yılında ihaleye çıktılar. İhaleye çıkıp buraları parsellediler. Fotoğraflarda birazdan göreceksiniz.
Evet, şimdi arkadaşlarımız da fotoğrafları aktaracak hatta.
Ee, o fotoğrafları parsellenmiş halde biz fotoğrafladık. Parsel parsel Tuz Gölü'nü sattılar. Bu Tuz Gölü'nde
Bu yapılabilir mi yani? Olabiliyor mu?
aslında hukuken çöktüğünü birazdan ortaya koyacağız. Yani bu hukuksuzluğu ortaya koyacağız. Parsel parsel buraları sattılar, görüyorsunuz işte bu bu Tuz Gölü'nün kuzey tarafı.
Evet, şu anda hatta parsel parsel yapısı.
Tuz Gölü'nün kuzey tarafında e, bu yaşanıyor.
Evet.
Hani aslında kuraklığın da yoğunluğa, yoğunlaşmaya başladığı bölgeler.
Hı hı. Diğer fotoğraflara da bakacağız şimdi.
Bunlar evet iki bin on bir yılında buralar e, özelleştirildi ve satıldı bu bölgeler. İhalesi yapıldı. Bu ihalelerde fakat ilginç bir şekilde bir bölü elli binlik koruma amaçlı planda, çevre düzeni planında, yani koruma amaçlı planımızda bu bölgeler yok. Yani planda yok bunlar. Ya bu ne demek? Kaçak yapı. Yasa dışı yapı. Devletin eliyle gecekondu yapılıyor. Yani şu an planlarda olmayan bir yapıdan bahsediyoruz. Hiçbir planda yok. Planı işliyorlar.
Hı hı.
Dava açılıyor vatandaşlar tarafından, iptal ediliyor. Şu an burada plan hükmünde bu tesisler yok aslında. Ama Google Earth'ten, yani isim vermek istemem ama arama motorundan, haritadan baktığınız zaman parseli görüyorsunuz zaten. Bizim hukukumuzda planlarda yok ama faaliyette var.
Hatta sizin e, diğer tepeden fotoğraflarınızda da biraz belli oldu.
Tabii tabii.
Onları da aktaracağız şimdi.
Tabii tabii belli oluyor. Onları da aktaracağız. Şimdi bu bir problem. Planlarda yok. İkinci konu, planda olmamasına rağmen ÇED yapılmış. ÇED sürecine girilmiş. Plan olmadan ÇED yapılması mümkün değil. Ama bunun ÇED süreci yapılmış ve o ÇED raporları iptal edilmiş durumda mahkemeler tarafından.
Hı hı.
Çevre kanunu ne der? ÇED yoksa iş yok. İhaleden önce ÇED yapmanız gerekir der.
Hı hı.
ÇED yok ama adamlar çalışıyorlar burada. Şu an açmış durumdalar. Parselleri göreceksiniz. Bunlar sedde. Bakın e, o gördüğünüz o çizgiler, belki vatandaşlar, izleyici arkadaşlarımız görüyordur. E, o seddelerde şu anda su tutmak amaçlı yapılan seddeler.
Hı.
Yani o tuzu üretirken Tuz Gölü'nün çeperindeki bütün suları pompayla, yani güneyindeki suları, etrafındaki suları pompayla o seddelerin içerisine alacaklar.
Hı hı.
Büyük, büyük bir kısım başladı. Diğer bölgeler umurlarında değil. Kimsenin umurunda değil diğer bölgeler. Kendi tuzlarını üretecekler. Öbür taraf kuruyacak. Burada tuz üretimi yapılacak ve satılacak. Bu seddeler yapılırken bakın çok önemli. Her bir tesis on kilometrelik sedde yapıyor. Sedde ne? Hafriyatı geliyorlar, gölün ortasına döküyorlar.
Buradan kamyonlar geçiyor. İleriden gidiyorlar Tuz Gölü'nün üzerine. Hani vatandaşlar bilirler.
Yani e, resmen yol gibi orası artık.
Evet, tabii tabii yol. Bildiğiniz yol. Yani asfalt atılmamış ama yoğun bir e, kum ve hafriyatın döküldüğü yoldan bahsediyoruz. Yüksek tonajlı kamyonların, tırların girdiği şu anda şeyler, e, e, araçlar burada çalışıyor. Ve tabii biz e, vatandaşlar olarak yol kenarından genelde böyle e, işte ayakkabılarımızı, çoraplarımızı çıkartıp üzerinde yürüyen vatandaşlar vardır. Herkes görür.
Evet.
O kısmı görürüz sadece. Bu Şerefi Koçhisar'ın biraz daha içeri kısımlarında insanların gözünden ırak ve doğal sit alanında yapılıyor bu olay. Bu seddeler bir tesis için on kilometre. Genişliği on metre. Bu ne demek? on tane tesis yüz kilometre. Her birinin genişliği on kilometre olursa, on metre olursa ne olur? Toplamda bir milyon metrekare. bir milyon metrekarelik bir alan hafriyatla doldurulmuş durumda. Doldurulan yer neresi? Tuz Gölü. Nasıl doldurdular? Kamyonlarla, e, araçlarla, dozerlerle geldiler, doldurdular. Peki neyin üzerinde doldurdular? Tuz Gölü'ndeki tuz üreten gözenelerin üzerinde doldurdular. Oradan çünkü yeraltı suyundan gelir tuz, şey yeraltı suyundan su gelir. Oradan o gözenekten çıkar ve tuzu ortaya çıkartır. Onun da üzerini kapattılar. Çünkü dertleri şu anda bir an önce o tuzu almak. Çünkü dava devam ediyor. İptal edilenler var. Bir an önce almak ve e, ÇED'ler durdurulmuş durumda. E, plan ortada yok. Ve aynı zamanda da ihalenin iptal davaları açılmış. İdare davası, idare mahkemeleri genellikle bunu yapıyorlar. E, reddediyorlar. Danıştay tarafından bu red geri gönderilmiş. Yani reddedemezsiniz. İhale davasını görüşeceksiniz demiş mahkeme. Muhtemelen ihaleler bitecek. Yani özetle Emre Bey, e, bu alan şu anda yok hükmündedir. E, usulsüzdür. Başka bir tane daha bilgi vereceğim size.
Buyurun.
Bu bir milyon metrekare dediğimiz anlamı da şudur. yüz otuz dört tane futbol sahası büyüklüğünde arazi seddelerle doldurulmuş durumda. Yani o gözeneler kapanmış. Ve, e, ve Emre Bey bilirkişi raporları var. Konya Üniversitesi'nden, e, Hacettepe Üniversitesi'nden bilirkişi raporunda şunu söyler.
Ne diyorlar orada? Bu konuda basın açıklamanız da var ama biraz daha açmakta da fayda var.
Evet, çok net bir şekilde şunu söylüyorlar. Buradaki değerli akademisyenler, Gazi Üniversitesi, Hacettepe Üniversitesi, Konya Üniversitesi, Selçuk Üniversitesi'ndeki akademisyenler katılıp bu incelemeyi yaptıktan sonra şunu söylüyorlar. Eğer burası yapılırsa Tuz Gölü biter. Ölür. Nasıl olur biliyor musunuz? Biraz önce bakın görüyorsunuz orada yeşil bir alan var.
Evet.
Kurumaya başlamıştır işte onlar. Onlar aslında o yeşil görünen şeyler ölüdür.
Yani oralarda gölün aslında bir bölümüydü zamanında tabii.
Gölün tamamı bu hale gelecek. Tabii tabii eskiden onlar da bunun bir parçasıydı. Şimdi o pompalarla suyu çekip diğer bölgeler, gölün diğer bölgeleri tükenmeye başlayacak. Ve bütün bu bilimsel raporlarda, mahkemeye sunulan raporlarda bu işi durdurun diyor. Bu işi durdurun diyor. Hatta mahkemeler ÇED'leri iptal ediyor. Peki e, bunun yanında bakın bir tesise e, günde e, yetmiş tane Kamyon gelecek. ÇED raporlarını yazıyor. Bir tesiste günde yetmiş tane kamyon gelecek. Büyük tonajlı kamyonlar. on tesiste ne yapar? yedi yüz kamyon.
Evet.
Bunu on saatlik efektif çalışmaya böldüğünüz zaman saatte yetmiş tane kamyon Şerefli Koçhisar'ın üzerinden, o köyün üzerinden ve o bölgenin üzerinden geçecek. Saatte yetmiş kamyon. Düşünebiliyor musunuz? Tır. Devasa bir etki ve bunun kümülatif etkileri, toplam etkileri de ÇED raporlarında yok. Ve bunu Çevre Bakanlığı onaylamış. Böyle bir ÇED raporu rezaletimiz var. Şimdi en son noktaya geleceğim.
Tabii.
Tüm bu gerçeklerle beraber ne oldu? Tabiat Varlıkları Koruma Kurulu.
Hı hı.
Ankara il, e, ile bağlı. İki nolu Tabiat Varlıkları.
Hatta onun kararlarını da gönderdiniz.
Evet, onu da şimdi gösterebilirsek çok iyi olur.
Onları da arkadaşlarımız aktaracak.
Tabiat Varlıkları Koruma Kurulu toplantı yapıyor ve dokuz Temmuz'da tarihi bir karar veriyor. Diyor ki bu tesisler doğayı yok ediyor, hafriyat döküyorlar, inşaat döküyorlar, sıkıntı var, suç duyurusunda bulunun diyor.
Hı hı.
İşte bu da kararı.
Evet, ekranda şu anda.
Ekranda kararı var. Tabiat Varlıkları Koruma Kurulu. Ne zaman karar vermiş? dokuz Temmuz'da.
Evet.
Biz ne zamandayız şu anda? on iki Eylül. Hiçbir faaliyet yapılmamış durumda. Hala vızır vızır dün gittik, kamyonlar çalışıyor. Nerede hukuk? Nerede hukuk? Nerede kanunlar? Nerede yönetmelikler? Kime uygulanıyor bu kanunlar? Kime uygulanıyor bu yönetmelikler? Madem uygulamayacaksanız kaldırın hepsini, sorun çözülsün. Tabiat Varlıkları Kurulu karar veriyor ve diyor ki bakın bu da çok ilginç. Yani sorun çözülsün diye bizim illa ey diye mi bağırmamız gerekiyor? Sorun çözülsün diye. Bakın burada ne demiş? Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne ve Şerefli Koçhisar Belediyesi'ne Tabiat Varlıkları Koruma Kurulu diyor ki git diyor orayı kapat, mühürle. Aradan iki aydan fazla zaman geçmiş. Sayın Gökçek tweet atıyor.
Peki bu konuda e, sizin özellikle basın açıklamanızda da veya süreci incelerken de şu çıkıyor. Meclis Tuz Gölü'nün hatta e, bu bozulması ile ilgili ilk bir tek onunla ilgili ilk olarak komisyon oluşturmuş, inceleme yapmış.
Evet.
Buna rağmen meclisten bir tepki gelmiyor. Mesela Çevre Komisyonu bu konuda ne gibi çalışmalar yapıyor? Yani bu konu öncelikli olarak gündeme de gelmesi gereken bir başlık gibi.
Evet. Yani biz herhangi bir açıklama görmedik bugüne kadar. Zaten gözden uzak, gönülden de uzak oluyor sanırım. Hani Tuz Gölü haritalarda görünen ve gurur duyulan bir göl. Gözden uzak, gönülden de uzak olmuş. Değerli Çevre Komisyonu üyeleri herhalde bir takım kanunlarda çalışma yapmak üzerine odaklanmışlar. Şu an öyle bir çalışma yok. Ben çok ilginç bir şey daha son olarak söyleyeceğim.
Tabii.
Ve bu söylediklerimizin hepsini bu ihaleyi yapan Enerji Bakanlığı Maden İşleri Genel Müdürlüğü'nün raporlarında da var. Yani ihaleyi yapan Maden İşleri Genel Müdürlüğü de demiş ki burada bu ihaleleri yapmadan önce e, kış ve yaz aylarında daha detaylı bir teknik inceleme raporunun yapılması gerekiyor demiş. Ondan sonra yapmanız gerekiyor demiş. Yapılmamış. Apar topar ihaleler yapılmış.
Vızır vızır orada kamyonlar çalışıyor ve birinci derece doğal sit alanında tabii o gördüğünüz bölgeye kamyonların gidebilmesi için bir de yol yapmaları gerekiyor.
Tabii.
Doğal sit alanına da kilometrelerce hafriyat atıklarını döküp oraya yol yapmış durumdalar şu anda.
Peki bu geri döndürülemeyecek bir noktada mı şu anda? Yani e, incelediğinizde neler görüyorsunuz?
Şu anda bir takım tesisler henüz başlamamış yapı, ihale yapısına.
Hı hı.
Yani bizim derdimiz tesisler üzerinde bir tartışma değil. Biz bir problemi ortaya koyuyoruz. Yani orayı alan, alan firmalar da devlet ihale açtığı için girip giren firmalar.
Tabii.
Yani onlar da sonuçta devletin e, yaptığı şey üzerinden şey yapıyor. Hani ne kadar etik davranıyorlar o ayrı bir tartışma konusu. Ona girmek istemiyorum ama işleme başlayan birkaç tesis var. Bir kısmı daha başlamamış. Yani şu an durdurursak eğer, yani bu sonuçlandırılırsa bir şeyler kurtarılabilir. Ama eğer göz ardı edilip e, bu iş devam ettirilirse ne yazık geri dönüşülmez, geri dönüşü olmaz bir problemle karşı karşıya kalacağız. Hukuk ortada, karar verilmiş, üç aydır uygulanmıyor. Biz Sayın Gökçek'ten ve Sayın Şereflikoçhisar Belediyesi'nden bir an önce bu taraflarına gönderen tarihi dosyayı, davayı ve savcılığa gönderen başvuruyu değerlendirmelerini istiyoruz. Gün bu sorunları değerlendirme günüdür.
Yani Tuz Gölü'nün bir şekilde kurtarılması için harekete geçilmeli diyorsunuz. Çünkü e, biraz öneminden de bahsettiniz. E, gerçekten geri dönüşü olmayan sorunlar da çıkacak gibi ortaya.
Evet.
Ve pek bilinmeyen de bir konu bu. Bunu da burada konuşmuş olduk. O da çok önemli. Şimdi iki üç dakika vaktimiz kaldı.
Hı hı.
E, aslında önemli bir konumuz daha var. Bir iki cümleyle ona da girmekte fayda görüyorum.
Hı hı.
E, yine çevresel etki değerlendirme süreçleriyle ilgili, şehir hastaneleriyle ilgili önemli iddialarınız var.
Evet. Evet.
Onun da biraz başlıklarını konuşalım dilerseniz kısaca, sonra noktalayalım.
Yani elimden gelince kısa tutmaya çalışabilirim çünkü o da derya deniz bir konu. O da çok problemli bir konu.
Evet.
Biz Ankara'nın özellikle son günler ciddi problemlerinden bir tanesi de buydu. Şu an Ankara'da, Türkiye'de genel olarak şehir hastaneleri yapılıyor.
Hı hı.
Bunların iki tanesi Ankara'da. Birisi Bilkent Hastanesi olarak Atatürk Hastanesi'nin genişletilmesi projesi. Diğeri de Etlik'teki hastane. Bunların her biri de üç bin altı yüz yatak kapasiteli dev şehir hastaneleri. Şimdi ben e, bu şehir hastaneleri yaparken biliyorsunuz Sıhhiye'deki hastaneleri kapatacaklar. Bunları bu şekilde gerçekleştirecekler.
Evet.
Bunun zaten çok sağlıklı bir yöntem olmadığını başka bir tartışma. Yani biz normalde bir vatandaş olarak her ilçede tam teçhizatlı bir hastane olması lazım.
Hı hı.
Yani Altındağ'daki vatandaş çıkıp da Bilkent'teki hastaneye gitmemeli. Yani bu çok e, anlamsız bir uygulama. Bunu bir tarafa bırakalım. Bu başka bir tartışma. Bu, bu tesislerin içerisinde, yani bu şehir hastaneleri içerisinde örneğin e, elli bin tane insanın sirkülasyonu olacak gün içerisinde.
Hı hı.
E, Ot yolu tartışması mesela Bilkent Hastanesi'nde de bağlantılıdır. Bu da başka bir tartışma konusu. Onu da konuşabiliriz sonra.
Hı hı.
Bu hastanenin içerisine doğal gaz çevirim santralleri kuruyorlar.
Nasıl yani?
Kimsenin haberi yok bu işten. Kimseye paylaşmadılar. Şehir hastanesi diye bize fotoğraflar gösteriyor. Güzel binalar, müthiş hastaneler. Ama içerisine doğalgaz çevrim santralleri koyduklarını, doğalgazdan su buharı, elektrik ve diğer çeşitli işte soğutma amaçlı kullanacakları e, enerji üreteceklerini söylemiyorlar.
Bu riskli değil mi çok?
Şu anda tabii ki riskli çünkü azot oksit denilen ciddi bir zehirli gaz salıyor bu e, Doğalgaz çevrim santralleri. Tabii ki bunların filtrasyon sisteminde engellenme süreçleri var. Ama bu sorunu biz nasıl ortaya çıkarttık? Biz bu sorunu biliyorsunuz Sayın Başbakan ÇED raporları konusunda bir problemi ortaya koymuştuk. Üçüncü, üçüncü köprüye dair. Üçüncü köprüde ÇED raporu uygulamamışlardı. Ama şu andaki Cumhurbaşkanımızın dönemin Başbakanının söylediği faiz lobileri için ÇED raporu hazırlamışlardı. Aynı durum, aynı süreç şehir hastanelerinde de oldu. ÇED'e tabi olması gerekirken, ÇED raporu hazırlanması gerekirken bu hastanelerde ÇED raporu hazırlamadı, hazırlamadılar ve faiz lobileri için dedikleri tırnak içerisinde bankalardan, kredi kuruluşlarından para almak için hazırlanan İngilizce raporlardan biz bunu yakaladık. Bakın, yani bankaların, kredi kuruluşlarının haberi var bütün projeden, Ankara'nın haberi yok. Böyle bir şey olabilir mi? Hiçbir detay yok ve biz bunu yakaladık, bunu da paylaştık. Şu anda buraya ÇED uygulanması gerekiyor. ÇED uygulanmasını talep ettik. Umarım bizim açıklamamızdan sonra ÇED uygulayacaklarını açıklarlar. ÇED süreci başlarsa, yani çevresel etki değerlendirme süreci başlarsa halkın katılımı toplantısı olur. Bilgi daha rahat, şeffaf paylaşılır. İnsanlar görüşlerini söyler. Biz de projeye dair daha detaylı bilgi edinebiliriz. Bilkent Hastanesi'nde yüz yetmiş megawatt, e, Etlik Hastanesi'nde yüz yirmi megawatt'a yakın enerji santralinin kurulacağına dair raporlarda yazıyor. Bizim elimizdeki raporlarda yazıyor. Bakalım ne yapacaklar. Umarım bunu ÇED raporu sürecini uygularlar ve önlemler alacaklarını şeffaf bir şekilde bankalar için değil, halk için bu açık bir şeffaf bir şekilde Sağlık Bakanlığı bunu duyurur.
Bunu da dile getirmiş olduk. Çok önemli bir başlıktı. Ee, tabii bunları daha ayrıntılı da e, zaman zaman konuşacağız sizinle. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi kısa bir aramız olacak. Sonra Güncel devam edecek.